Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani ben kendim arkadaşlar sizlere bir film çekmeyi e, düşünüyorum. E, ve bu filmi önceden ayarladım kendim ve kombinini falan da e, yaptım. Ve arkadaşlar bakın e, bu filmin adı arkadaşlar Bir Rüya Görmüştüm. Öyle bir film. Benim en sevdiğim şarkı gibi e, yani. Ama arkadaşlar gerçekten çok anlamlı bir video olacak film yani. Bilmiyorum siz anlamlı bulur musunuz bilmiyorum. Ama arkadaşlar hemen hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Video dayanmadı ha. Anne gerçekten bu bizim mi evimiz? Yani e, bu bizim evimiz olamaz. Bizim evimiz aslında böyle olmalıydı. Anne bu olmasın bizim evimiz. Böyle bir ev istemiyorum ben. Ama e, şey bu eve yani param yettiği için bunu aldım. Sonuçta bu e, eve yani sadece param yetti. Böyle bir ev e, zaten ben de istiyordum ama zaten sadece bu e, eve param yetti yani. Sen de paranı toplamışken bana verirdin, bu evi e, daha büyük alabilirdik. Yani neden öyle paranı hemen harcadın makyaj malzemelerine? Öylesine bir ev alabilirdik yani. Anne sana ne ya? Zaten ben makyaj malzemelerimi e, kendim bilirim. Sonuçta benim artık on yedi yaşım var. Sana vermek zorunda değilim paralarımı. O zaman e, bu evde sen idare et, tamam mı? <clears throat> Bu evde sen idare et. Ay boğazım üşümüş. Bu evde tamam mı? Bu evde idare edelim artık. Birkaç gün belki başka bir ev alabiliriz. Bakalım hadi gel evimize girelim. Anne bu ne biçim ev ya? Oo yatak çok güzel. Ama ya oha makyaj yeri de varmış. Makyaj yeri ve yataktan başka her şey çok kötü gerçekten. Tam e, T L'lik bir eve benziyor. Yani kötü bir eve benziyor. Bu nasıl biçim bir koltuk? Yani babaannemin bile böyle bir koltuğu yoktu anne. Bu nasıl bir şey ev oldu ya? Ama kızım dediğim gibi idare edelim. Param sadece zaten biliyorsun bu eve yettiği için e, ne yapalım, öylesine bir idare edelim. Tamam kızım, o zaman sen burada uyursun, ben de yerde falan uyurum artık, tamam.
Artık tamam. Artık az konuş. Ee, derslerini yapmaya git. Biliyorum dersim vardır. Belki birazcık dersim vardır. Ben öylesine burada oku, e, öylesine burada oturuyorum. Sen biraz dersin vardı galiba. Onu tamamla, tamam mı kızım? Of anne, bıktım ya. Bu nasıl bir şey olur? Gerçekten bıktım. Ben ders falan yapmıyorum. Hem e, dersim yok söyleyeyim bence. Dersim de yok benim hem. Ben burada makyaj yapıyorum. Evet. Bakalım, oha, makyaj malzemelerimin hepsini buraya dizeceğim. Çok güzel. Ama sen söylemiştin dersim var. Tamam o zaman. Makyajı da az yap. Bak kızım. Büyüdüğünde makyaj yapacaksın biliyorum. Ama şimdi, şimdi e, makyaj paran olması için okuman gerek ve e, <clears throat> bir e, işte işlemen gerek. O yüzden senin paran olacak ve e, istediğin gibi e, makyaj malzemeleri alabilirsin. Belki ben bir gün hastalandım. E, ölümcül bir hastalığa, e, yani nasıl söylesem, ölümcül bir hastalığa sahip oldum. Ve sen e, beni iyileştirmen için sana bir para lazım. Ama o para sende yok. Sen ne yapacaksın yani? Ya anne yeter ya, bıktım ya, yeter. Çok güzel makyaj yaptım. Vay canına. Anne ben dışarıya çıkıyorum. Ben e, kıyafetlerimi giyinip dışarıya çıkıyorum. E, hayır, bence böyle gideyim. Evet, böyle gitsem iyi olur. Sonuçta bundan başka iyi kıyafetim yok. Uf, neyse. E, ben dışarıya çıkıyorum anne, hoşça kal. Kızım o ne öyle makyaj yapmışsın bol bol. Dışarı mı çıkıyorsun? Hiç, hiç bana söylemeden yanlış söylesem. Ben, benden izin almadı bile. Sadece dışarı çıkıyorum söyledi. Aa, komşu mu gelmiş? Bu da kim? Merhaba. Ben burada evet yeniyim evet. Neden böyle söyledi ki? Bana söyledi ki e, sizin eviniz çok küçük. Neden böyle bir eve yerleştiniz? Çok iğrenç bir eviniz var ama ben, benim sadece böyle şeylere param yetiyor. Neyse olsun. Belki şaka yapmıştır. Olsun. Evet. Bakalım hmm, televizyonda ne gidiyor. Anne ben geldim. Ee, makyajımı ben sileceğim de. Ee, o zaman ondan sonra da uyuyacağım. Evet, makyajımı temizledim. Ay çok güzel bir cildim var Allah'ım, çok güzel. Neyse anne ben uyumaya gidiyorum. Hoşça kal. Ha, Tamam kızım da geç geldin sanki biraz. Neyse ben de uyuyayım bari. Artık ben de burada uyuyayım. Ne yapabilirim ki? Aa, burada da uyuyabilirim aslında. Neyse uyuyayım burada bari. Ay çok berkmiş bu. Çok taş gibi. Kızım efendim. Ben doktora gitmiştim. Gece çok kötü hissettim kendimi. O yüzden doktora gittim ve doktor bana söyledi ki sadece üç gün ömrüm kalmış. Ben de o üç günümü seninle mutlu geçirmek istedim. Lütfen bana iyi davran. Üç gün sonra ölebilirim. Anne şaka yapıyorsun. Anne ne söylüyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun? İnanamıyorum. Allah'ım lütfen. Bu bir şaka olsun. Lütfen. Bu bir şaka olsun. Anne şaka yaptığını söyle lütfen. Anne istemiyorum senin ölmeni. O zaman ne yapmalıyım ben, ne yapmalıyım? Olamaz, param da yok. Her şeye makyajı harcadım. Olamaz, ne yapmalıyım ben şu an? Makyaj malzemelerimi mi satsam? Belki onun bir ilacı vardır. Hiçbir ilaçla bu hastalık e, geçmiyormuş. Çünkü artık bu vaktini geçmiş. Üç gün sonra öleceğim. O yüzden gel birlikte gülümseyerek üç gün boyunca güzel bir hayat geçirelim ve ne kadar gezebilirsek gezelim seninle birlikte. Ben birazcık da olsa gülümseyeceğim, tamam mı? Birlikte oyunlar oynarız ve istediğin her şeyi bana söyle. İstediğin gibi oyun oynayabiliriz. İstersen bak, istersen sana bir yemek pişireyim. En sevdiğin yemeği pişireyim. Sana bir tost yapayım istersen. Bak hamburger yaptım. Al, almak ister misin anne? Al, buraya koydum, tamam mı? Evet anne, buraya koydum. Hadi gel, yemek istersen yiyebilirsin anneciğim. Teşekkürler kızım, teşekkürler. De e, lütfen sanki böyle bir söz eşitmemişsin gibi kendine iyi davran, tamam mı? Evet kızım, yedim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Hadi istersen dışarıya çıkalım. Hadi gel gidelim.
Tamam, geliyorum hemen. Hadi gel gezelim anneciğim, hadi. İstediğin kadar ne istersen gezebiliriz. Ta ki sen mutlu ol lütfen. Tamam anne gel. Üç gün sonra. Anne gel gel. Okuldan da dönüyorum ama üç gün geçti bile. İnanamıyorum. Umarım ee, aklıma gelen şey olmamıştır lütfen. Üç gün geçti bile lütfen. Öyle bir şey olmasın lütfen lütfen. Üç gün biraz hızlı geçti lütfen. Öyle bir şey olmasın lütfen. Okuldan dönüyorum ama umarım e, başıma gel, e, kafama gelen bir şey olmamıştır. Lütfen düşündüğüm, düşündüğüm bir şey olmasın lütfen. Ama lütfen öyle bir şey olmasın. Lütfen. Oha, burada neden çok insan var? Lütfen düşündüğüm bir şey olmasın. Lütfen. Ama üç gün birazcık hızlı geçti sanki. Lütfen, lütfen, lütfen. Anne sakinim. Evde ol lütfen anne. Anne, anne. Olamaz, hayır. Böyle bir şey olmamalı, hayır. Ne? Aa, telefon mu çalıyor? Hemen telefona bakmam gerekiyor. Ne? Böyle bir şey olamaz. Annem ölmüş mü? İnanamıyorum lütfen. Bu bir rüya olsun. Anne bırakma anne lütfen. Kızım neden ağlıyorsun kızım? Ağrıya gelmiş galiba kızım, ağlama. Ne? Anne bu sadece bir rüya mıymış? İnanamıyorum anne, seni kaybettim sandım. İyi ki varsın anne, seni asla bırakmayacağım, sana asla kötü davranmayacağım. Bakın arkadaşlar, siz de kendinizin ailesinin kıymetini bilin. Çünkü arkadaşlar bir gün onlar ölebilirler. Hoşça